Olgunluk döneminin sonunda beyin tüm temel deneyimlerine sahip olmuştur. Her türlü karar ve stratejide kortekste depolanmış bilgilerden yararlanılır. Olgun bir beyinde ön plana çıkan temel farklılık duygulardadır. Duygularımız uzun süreli tüm diğer bilgiler gibi beynin derinliklerinde saklıdır. Öfke, mutluluk, korku. Her biri beynimizin ayrı yerlerinde kodlanmıştır. Doğduğumuz anda tüm duygularımız bizimledir. Ve bunlar hem Allah'ın bize verdiği birer lütuf hem de birer denemedir. Örneğin korku duygusu insanı tehlikeden uzak tutar. Mutluluk, sahip olduğumuz güzelliklerin değerini bilip bunları korumamızı sağlar. Duyu organlarımız aracılığıyla bize ulaşan bilgiler bir dizi işlem sonucunda elektrik sinyallerine dönüşür ve bu sinyaller beynimizin ilgili noktalarında yorumlanır. Biz bu yorumlar sonucunda bir kişiyi görürüz, bir çiçeği koklar veya rüzgarda sallanan yaprakların hışırtısını duyarız. Yani gerçekte ne tatlar, ne sesler, ne de görüntüler vardır. Beynimizde bulabileceğiniz tek şey elektrik sinyalleridir. Doğduğumuz andan itibaren çevremizde renkli bir dünya görür, rengarenk bir ortamla karşılaşırız. Oysa evrende tek bir renk dahi yoktur. Renkler beynimizin içinde oluşur. Dışarıda sadece farklı dalga boylarına sahip elektromanyetik dalgalar vardır. Yani algıladığımız dünya bizim içimizdedir.